Merhaba arkadaşlar, hayırlı geceler diliyorum. Saat 11 olmuş. Ben etkinliğimizin sonucunu anca hazırladım arkadaşlar. Aslında çok kolay ama bir türlü <laughs> elim varmıyor bazen. Böyle biraz şey yapıyorum, yani bekletiyorum gibi oluyor. Kusuruma bakmayın. Ama eninde sonunda yapıyoruz işte. Evet arkadaşlar, isimlerini kat kat yazdıran arkadaşlarımızı görüyorsunuz her birini. Bu muhteşem liderleri, bu aktivite şampiyonlarını gerçekten gönülden tebrik ediyorum. Yürekten kutluyorum her birini. İsimlerini böyle yazdırıyorlar. Etkinliğimize, Telegram mutfağımıza, liderlerin mutfağımızda
Sonrasında bu yardım meselesini tartışılıyor.
etkinliklere katılıyorlar.
Yani hatta yani mesela fotoğraf işte başımıza gelen yardımlarını yaptıktan yani Costa Rica'da Türkiye'nin bazı yerleri şeyler, işte Türkiye'nin Costa Rica'dan, Pakistan'da tam tersi Türkiye elimize bunu paylaştığı işte parkurlar olabilir, taktikler olabilir, diğer devletlerle özellikle paylaştığı ortamlarında yardımlaşabilen, yardım bir ortamda.
İsimlerini listeye, adlarını yazdırıyorlar. Her birini tebrik ediyorum. Arkadaşlar, başarılarınız daim olsun. Evet, burada şu anda 5 tane arkadaşımızın ismi yayınlanacak. Farklı arkadaşımızın aynı isim iki kez çıkarsa farklı ismi yapıyoruz ki burada daha fazla bir kazanan arkadaşımız olsun diye. Arkadaşlar, evet, diğerleriniz kazanmamış mı sayılıyorsunuz? Hayır, her biriniz kazanıyorsunuz. İsmi çıkmayan arkadaşlarımızın her biri.
Dolayısıyla böyle bir anda bir farklı bir yenilik işte sosyalda paylaşımlar içerisinde ben bu yani böyle bir yardımı her devletin, sadece her devletin kuralları olabilir.
Çünkü neden? Çünkü evet, bu işin bir raconu var ve bu racon nasıl sa sizler onu yapıyorsunuz. Evet, sponsorunuzun sözünü dinliyorsunuz. Bugün 10 tane video attım, paylaştım arkadaşlar.
Bu yardım almış olmasını, yani yardım vermiş olmanın itibarlı bir olmadığını düşündüğüm için dolayısıyla bu yardım meselesini tartışmada böyle bir paylaşımı tercih ettim şahsi olarak.
Orada sponsor sözü dinlemek, sponsorluk hattı, bunlar çok önemli. O videoyu izlediniz mi bilmiyorum ama başarı kaptanını, sponsorunu, elmasını, müdürünü, senden bir adım önde giden ve başarılı olan o liderini, üst liderini takip etmendir.
Ama bu bir meseleye karşı, yani bu paylaşımı hayranlıkla veya insan aslında paylaşan insanları eleştirme durumu değil.
Sözünü dinlemendir. Başarı hep bu şekilde oluşur arkadaşlar.
Yani bunun aktivist, yani insanların işin sırasına girme veya insanları başka devletlerden yardım istemek için şimdiki arkadaşlarını düşünmek, yani yardım eden düşünmüyorum.
Bir futbol takımı bile ne olur? Kaptanı çok güzel plan, projeler çizer ve taktikler verir onlara, püf noktalarını verir ve sürekli arkadaşlar çalışma halinde olurlar.
Tam tersi sonrasında Çünkü zaten uluslararası ortamda yani bu aslında bu kabul edildiğini görüyoruz.
Kaptanını dinlerler can kulağıyla. O ne diyorsa onu yaparlar. Düşerler, kalkarlar ama hedefleri maçı kazanmaktır.
Yani yine insanlar paylaşıyor ama işte öbür taraflardan
Aynen bizim işimiz de bu şekilde. Düşeceğiz, kalkacağız ama kaptanımızı, kaptanlarımızı mutlaka dinlememiz gerekiyor ve onların izinden gitmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Dolayısıyla şey paylamak, mücadele içeriden çıkmış, nerede hesaplanmış, içerik üretilmiş, hangi programda yapıldıysa, hangi tarihlerde bu paylaşımlar yapılmış.
Onlar ne diyorsa onlar sizleri, kaptanınız sizi başarıya ulaştırmak ve o maçı kazanmanızı sağlamak niyeti. Burada da koçlarınız sizlerin üst sıra sponsor, müdür ve direktör elmasınız.
Dolayısıyla bütün bunları tek tek bütün o dönemin doğruluğunu kendi yaptığından ve kendi eleştirel
Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Ne diyoruz? Bunu bu şekilde yapmamız gerekiyor diyoruz.
girişiminden, başarısından sonra paylaşmak Yani bir söylemek.
Aktivite bizim işimizde çok önemli. Aktivite yapacağız.
Yani insanların kalite katıldı, eğlence, kendi yan noktalarındaki paylaşımları çok daha
Mesajla gemi yürümez, yürümez diyoruz arkadaşlar. Aktivite, tetikleme çok önemli. İşin püf noktaları ve sırları diyoruz.
Evet, bu arkadaşlarımız söz dinleyen, aktivite yapan, sırları uygulayan, tetiklemeye önem veren, takdir eden, tebrik eden, hem grubunda hem de etkinliğe katılan muhteşem liderler. Katılmayan arkadaşlarımızı şu anda yeni Ağustos ayına bir yeniden Telegram mutfağımıza özel bir etkinlik düzenledik. Oraya bekliyorum. Bir an evvel isminizi görmek istiyorum. İsmi yazılmayan arkadaşlarım, bütün liderlerim, her birinizi tanıyorum. Neden isimleriniz burada yok? Burada olması gerekiyor arkadaşlar. İşimizi önemseyeceğiz. İşimizi önemseyen arkadaşlarımız kazanıyor ve başarıyor. Televizyon sesini de kısmayı unutmuşum. Şimdi çok fazla bekletmek istemiyorum. Çekiliş yap tuşuna basayım arkadaşlar. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya geldik. Fark etmez. Görüyorsunuz çok yavaş yavaş yukarıdan aşağıya indim. 5 arkadaşımızın ismini belirleyeceğiz. Bu 5 arkadaşımız 20 tane başvuru kazanacaklar. Başvurularınızı isteyin. Müdür ve direktörlerinize söyleyin. Onlar bana iletiyorlar. Bizler müdür ve direktörlerinize, başkan liderlerimize, grup başkan yöneticilerimiz var. Onlara başvurularını veriyoruz. Başvurularını kazanan arkadaşımızın birlikte arama yaparsınız. Almaya çalışın arkadaşlar. İnşallah çok güzel, muhteşem lider arkadaşlar çıksın başvurulardan. Güzel satışlar yapan, sipariş giren liderler çıksın. Bilemiyorum arkadaşlar nasıl çıkacağını. İnşallah kazanan arkadaşlarımızı şimdiden tebrik ediyorum. Ama buradaki bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bismillah diyorum ve basıyorum. Ayşe Ayan Koç. Birinci arkadaşımızı gördük arkadaşlar. İkinci arkadaşımız Üçüncü arkadaşımız Nurcan Atadoğru. Dördüncü arkadaşımız Mustafa Demirel. Beşinci arkadaşımız Selin Yalçın Erdem. Yürekten kutluyorum arkadaşlar. Yarın grup yöneticilerinize, lider ve müdür yöneticilerinize, başkan müdürlerinize mutlaka söyleyin. Onlar Yavuz Bey'den başvurularınızı alacaklar ve sizlere verecekler. Birlikte güzel bir arama yapacaksınız. Kat kat başarılarınız daim olsun. Muhteşem insanlar ekibinize dolsun diyorum. Başvuruları Asla unutmayın arkadaşlar, işimize yatırım başvurulardır. Başvurular gece gündüz devam ediyor. Alan arkadaşlarımız var. Alamayan arkadaşlarımız alamıyorum diye üzülmeyin. Ne yapacağız? Bakın sahalar bizleri bekliyor. Sahalardan çok güzel kayıtlar çıkıyor. İsim listelerinden çok güzel kayıtlar çıkıyor. Lütfen 10 tane videoyu bütün bulunduğum gruplara attım. Onları tekrar tekrar izleyin. Nasıl isim listesi oluşturulur? Nasıl tavsiye edilir, teklif edilir, nasıl takip edilir, nasıl yaklaşmalıdır? Bunlara çok önem vereceğiz. Yarın da kayıt günümüz olacak. Bakalım kayıt şampiyonumuz kimler olacak? Birinci, ikinci, üçüncü arkadaşlarımız da görsellerini özellerinden istiyor olacağım. Ve bütün gruplarımızda paylaşıyor olacağım. Sosyal medyada da paylaşıyor olacağım. İnşallah diyorum. Durmak yok. Yola devam diyorum. Daima ileri diyorum. Daima ileri diyorum. Ağustos muhteşem geçiyor. Gerçekten de heyecanlı, enerjik, bomba gibiyiz. Arkadaşlar, Ağustos'ta da muhteşem ekip rekorlar kırıyoruz.